Merhaba arkadaşlar, kanalımdan, mutfağımdan herkese selamlar. Bugün sizlere efsane mi efsane bir börek tarifiyle geldim. Dışı nar gibi kızarmış, içi ise çok farklı bir börek tarifi paylaşacağım. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle böreğimizin sosu için karıştırma kabımıza bir buçuk su bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı üzüm sirkesi, bir çay bardağı da unumuzu boza kıvamına gelene kadar çırpalım. Gelelim böreğimize asıl lezzetini veren iç harcımıza. iki su bardağı mercimeğimizi yıkadıktan sonra tenceremize alıyoruz. Daha sonradan üstüne bir litre su ilave ettikten sonra kısık ayarda suyunu çekene kadar pişirelim. Eğer ki mercimeğiniz geç pişiyorsa biraz daha su ilavesi yapabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi mercimeğimiz suyunu çekti. Pişip pişmediğini de kontrol ettikten sonra bir kenara alıyoruz. Daha sonradan tavamıza üç yemek kaşığı sıvı yağ, iki adet doğramış olduğumuz kuru soğan, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettikten sonra hepsini bir güzel karıştıralım. Daha sonradan suyunu süzdürmüş olduğumuz mercimeğimizi de ilave edip karıştıralım. Ben burada bir tepsi için beş adet yufka kullandım. Yufkamızı tezgahımıza serdikten sonra hazırlamış olduğumuz boza kıvamındaki sosumuzdan her yerine gelecek şekilde sürelim. Sosumuzu her yerine sürdükten sonra bir bıçak veya bir rulet yardımıyla yufkamızı dört eşit parçaya bölelim. İşaret parmağımızla yufkalarımızın kenar kısmından orta kısmına doğru bu şekilde çekelim.
Hazırlamış olduğumuz mercimekli iç harcımızdan bir kaşık yardımı ile yufkalarımızın orta kısımlarına doğru koyalım. Kenar kısmından katlayarak şeklimizi veriyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu şeklini alacaktır. Kenar kısmından katlayalım. Rulo şeklinde saralım. Zaten şekli kendiliğinden ortaya çıkıyor. Ve ilk yufkamızı hazırlayıp yaptıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize sıralı bir şekilde dizelim. Diğer kalan dört adet yufkamıza da aynı işlemi uyguluyoruz. Bu böreğimize asıl lezzetini veren sosumuz ve yapılış tekniği. Yufkamızı tezgahımıza serdikten sonra boza kıvamında hazırlamış olduğumuz sosumuzu her yerine gelecek şekilde dökelim. Daha sonradan fırça yardımı ile dağıtıyoruz. Yufkamızı dört eşit parçaya böldükten sonra işaret parmağımızla yufkamızın kenar kısmından orta kısmına doğru çekelim. Tekrardan gösteriyorum. İşaret parmağımla orta kısmına doğru çekiyorum. Zaten şekli kendiliğinden oluşacaktır. Kenar kısmından orta kısma doğru sürüklüyorum. Daha sonradan hazırlamış olduğumuz iç harcımızdan da koyalım. Yufkalarımızın kenar kısmından katlayalım ve rulo şeklinde saralım. Şekli kendiliğinden ortaya çıkacaktır zaten. Ve bu işlemi bütün yufkalarımız bitene kadar devam edelim. Dediğim gibi bir tepside beş adet yufka kullandım ben.
Ve böreklerimizi sarma işlemimiz bittikten sonra kalan sosumuzdan bütün böreklerimizin üstüne eşit bir şekilde sürelim. Sosumuzu da sürdükten sonra böreklerimizi dolapta iki saat dinlendirelim. Daha sonradan önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında alt üst kızarana kadar yirmi yirmi beş dakika kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Ve arkadaşlar benim böreklerim pişti. Yemeğe servisi hazır. Dışı nar gibi kızardı, içi yumuşacık oldu. İçine kullandığım iç malzemesi ve sosu bu böreğe gerçekten çok farklı bir lezzet kattı. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin sayesinde bizler varız. Bu sebepten dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Şimdiden deneyecek arkadaşlarıma kolay gelsin. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.